Karabük Yenice'nin ilk emlak ofisi Furkan Emlak'tan Ramazan Tefenli, ilk hafta sunacağı daire Ay Yıldız sitesinden sizlerle.
Merhabalar, bugün biz Menderes Mahallesi Altınkent sitesindeyiz. B blok, ikinci blok, 6, 4. kattaki dairemizin tanıtımını yapacağız size. Dairemizin hemen girişinde sol tarafımızda vestiyerimiz, askılığımız, her şey tam teşekkürle hazırlanmış vaziyette. İşte karşıda mutfağımız hazır. Buzdolabımız, bunun yanında bulaşık makinemiz, fırınımız, aspiratörümüz vesaire hepsi alacak arkadaşımızın olacak. Böyle geniş, müthiş bir manzarası var. Balkonumuz, şöyle Yenice'yi tanıtımına bakalım. Yenice ayağınızın altında muhteşem görüntüsüyle. Buyurun diğer odalarımıza bakalım. Evet, ikinci odamız misafir odası. Biraz ufak ama çok güzel. Üçüncü odamızda yatak odası şeklinde dizayn edilmiş, yapılmış. Eşyalar satılmayacak. Ev sahibinin olacak tabii. Sadece mutfaktaki beyaz eşyalarımız satılık. Burası da normalde çocuk odası ve salonu birleştirilmiş. Sonrasında burası da balkonumuz yine kapalı cam balkon. Sıfır masraf. Güzel komşulukla ilişkileri. Akabinde de hemen size sıfır masraf yine banyomuzu, tuvaletimizi göstereyim. Duşakabini, Amerikan tuvaletini ve lavabomuz, aynamızı. Merhaba tekrar. Dairemiz 3+1 geniş daire. Sadece çocuk odasıyla salon birleştirilmiş, geniş aileler için düşünülmüş. Doğalgazı komple tesisatı yenilenmiş, elektrik suyu komple yenilenmiş, hiç masrafı yok. Sadece girip yerleşmeniz gerekiyor. Daha detaylı bilgi için Furkan Emlak Ramazan Efendi'den bilgi alabilirsiniz. Telefon numaramız. Evet, teşekkür ederim.